Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Ben bugün sizlere Bandicam ayarlarını göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce buna tıklıyoruz. Ekran üzerinde diyoruz. Sadece buna tıklıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten tek ayarlar bundadır. Bu oyun çekme ayarlarıdır arkadaşlar. OpenGL penceresi. Ona da hiç gerek yok arkadaşlar. O da budur zaten. Arkadaşlar ilk önce genele tıklıyorsunuz. Genelden Bandicam başlattığımda tam ekran kaydını başlat diyorsunuz ve başka hiçbir şeye basmıyorsunuz buradan. Arkadaşlar isterseniz buradan videonun nereye yükleneceğini seçebilirsiniz. İsterseniz masa üstüne yükleyebilirsiniz. Şuradan açıp mesela şöyle de şuraya 3 noktaya tıklatıp buradan mesela arkadaşlar buraya gelip masa üstüne seçip tamam basabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Arkadaşlar buradan video ayarlarını yapabilirsiniz. Kaydet, durdur, kıyas öyle. F12 ile videonuzu başlatıp bilirsiniz. Duraklatma kıyasını işaretleyebilirsiniz ama hiç gerek yok beyler. Siz gene de siz bilirsiniz. Fare imlecini göster yapabilirsiniz. Fare tıklama efektini yapabilirsiniz. Beyler bunlar bu ikisini işe yarıyor derseniz ben şöyle göstereyim. Mesela fare sol tıklama rengi mavidir. Ondan sonra fare sağ tıklama rengi sarıdır. İstediğiniz renkleri seçebilirsiniz buradan böyle tıklatıp beyler. Vurgu rengi sarıdır ama bunlar videoyu başlattığınız zaman sizde gözükmez. Mesela şöyle yaptığım zaman, şuraya bastığım zaman mavi yuvarlak yanıp söner arkadaşlar hemen. Genelden başka zaten ayar kalmadı beyler. Videoda gösterdiğim ayarlar. Yalnız videoda bir sakıncalı çok önemli bir yer daha var arkadaşlar. Buradan ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara girdikten sonra sizde avidir beyler. Avi şöyle bir avi'nin şöyle kötü özelliği var beyler. Avi'nin ses ve görüntü şeyi ayrı gelebiliyor. Ben de öyle yani. Nedense arkadaşlar onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar onu AVI değil de MP4 yapabilirsiniz. Bunu tam boy yapın arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Bu 30'daysa 50 yapın. İsterseniz 120 yapın. Ama ben 50'yi tercih ettim. Kaliteyi 80 yaptım beyler. Kodek bu zaten tek budur. Farklı da olabilir, bilmiyorum onu. Ondan sonra bunu 192 stereo hiç ellemeyin beyler. Kanal ayarına hiç ellemeyin. Ondan sonra buradan bu kalsın arkadaşlar. Burası bu kadar. Ardından görüntü ayarlarında arkadaşlar QSL tuşu F11. Bu ne işe yarar? Bu fotoğraf çekmenize yarar arkadaşlar. F11'e bastığınızda şu anki ekran bu görüntüsünü yakalar. Arkadaşlar yüksek kalite JPG'yi seçin. Yüksek kalite JPG'yi seçin. Çıktı da arkadaşlar daha önceden çekmiş olduğunuz video gözükür.
Daha önceden çekmiş olduğunuz videolar gözükür. Bilgide zaten şurada paralı aldıysanız eğer, Bandicam'ın gerçek lisansını aldıysanız olur arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Şuradan kayıtlayıp çevrim de satın da alabiliyorsunuz. Göstermediğim bir şey daha varmış gibi aklıma bir şey geliyor ama arkadaşlar şuradan bunun ayarlarına gelelim. Bunun ayarlarında oto kayıt yok diyor zaten, buna hiç ellemeyin. Bakalım başka göstermediğim bir şey var. Mesela buradan, evet arkadaşlar var. Buradan ses ayarları beyler. Bakarsınız bir ilk başta indirdiğiniz zaman video ses gidiyor mu ona bakın. Gitmiyorsa arkadaşlar şunu kapatayım. Videoya tıklıyorsunuz. İlk önce bu. Ondan sonra video. Videodan buradaki ayarlara tıklıyorsunuz ve karşınıza bu ekran geliyor beyler. Bu ekran geldikten sonra sese tıklıyorsunuz. Ses kaydı diyorsunuz. Ses kaydı ve kayıt arasında ses kaydı yapa tıklıyorsunuz. Ve birincil aygıt diyorsunuz arkadaşlar. Buradan birincil aygıt, mikrofon, telefon, aygıt, audio aygıtını seçin. Ve tamama basın arkadaşlar. İsterseniz ikinci aygıt da seçebilirsiniz ama buna hiç gerek yok. Ben seçtim ama gene de tamam dersiniz, bu kadar arkadaşlar. Bakayım bir dakika. Webcam ayarlayabilirsiniz. Webcam kaplaması ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan onun ayarlarını yapabilirsiniz ayrıca. Logo ayarlarını yapabilirsiniz. Sample PNG diyor. Mesela sample değil de 1 PNG, 2 PNG, 3 PNG gibi yapabilirsiniz. Donukluk ayarlayabilirsiniz. Sol ve kenar boşluğu, üst ve kenar boşluğunu ayarlayabilirsiniz. Efektler sol tıklama rengi göstermiştim beyler bunları. Seçeneklerden genel görevi seçebilirsiniz ya da ilk normal öncelikten daha yüksek diğer görevleri yavaşlat diyebilirsiniz. Hiç ellemeyin beyler, ben bunları hiç ellemedim. Böyleydi zaten böyle. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. İndirme linkini aşağıda vereceğim beyler. Videonun altında veririm indirme linkini beyler. İndirme linkini videonun altında mutlaka veririm.